Birisinin hüngür hüngür ağlayarak kurduğu bir cümlenin hiç kimsenin gönlüne değmemesi kadar canım yandı o gece. Sonra gırtlağımda yükleme olmayan bir cümleyle eve döndüm.
Bir köz düşürdün bağrıma, yaramı dağlayıp gittin.
İnsan aptal olduğunu öğrenince eve döner hep.
Dostluğu koydun arama, dilimi bağlayıp gittin. Dostluğu koydun arama, elimi bağlayıp gittin.
Canımdan kaç can gitti saymadım o gece. Kendimin en kıyısında ve kendimin en ücrasında gece yarılarımın çaresizliğiyle, çaresizliğiyle koştum.
Su bakışlı duru gule, yağmurlardan arı gule.
Kendimden kaçtım, bendeki senden, göğüs kafesimin içindeki o mezarlıktan kaçtım.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni yarı gule.
Dizlerimin üzerine çöktüm, sonra yol bitti. Yol bitince eve döner insan hep.
Su esmeri duru gule, gül çiğinden arı gule.
Ciğerlerimi tükürdüm bilmediğim bir şehrin, hiç bilmediğim bir caddenin kaldırımlarında o gece.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni
Teselli etmek için uzanan her eli itekleyip senin boşluğuna sarıldım.
Bir göz vurup dönüp gitti, koydun beni yara gule.
Yanılgılarım ve yenilgilerimi koydum yanıma. En güzel sana yenildim ben. İlk yenildiği yerden eve döner insan hep. Celladıma omzumdaki gülün hatırına gülümsemenin ne demek olduğunu öğrendim ben o gece. Beni birçok kere vurdular, çok kez düştüm. Ama beni düşüren şeyin senin çelmen oluşunu hazmedemedim.
Yolun açık olsun be gule, yürekleri gömelim küle.
Gırtlağımdaki o cümleyi yuttum.
Gözlerin gelse de
Anlaşılmadığını gördüğü yerin kıyısından eve döner insan hep.
dost diyelim bile bile. Gözlerin gelse de dile, dost diyelim bile bile. Su bakışlı duru gule, yağmurlardan arı gule.
Etimi kemiğimden söküp canımı yaktım. Canımı yakıp tarumar ettim, attım seni içimden o gece. Ertesi sabah dışarı çıktım.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni yarı
Sokak köpeklerini sevdim. Çiçekleri kokladım, demli bir çay içtim. Her şey yerli yerindeydi.
Su esmeri duru gule, gülçinden arı gule.
Ben evimde değildim, hayat yeterince ince davrandığında eve döner insan hep.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni dara gule. Bir göz vurup dönüp gittin, koydun beni yara.
En kuytularımdan vuruldum. Cinnetlerim ve cinayetlerimi kustum o şehrin sokaklarında. Ayaklarımda milyonlarca yıldır yürümemiş yolla sana gelmiştim. Kapı dışarı ettin beni. Seni öldürdüm zihnimde acımadan. En güzel sen yaktın canımı. Canının yandığı ilk yerden eve döner insan hep.
Bir köz düşürdün bağrıma, yaramı dağlayıp gittin.
Üzerimdeki beyaz gömleğin kan revan olduğunu gördüm o gece.
Dostluğu koydun arama, dilimi bağlayıp,
Zihnimde kaç kere vurdum seni, kaç kere öldürdüm.
dostluğu koydun arama, elimi bağlayıp.
Kaç kere diriltip kaç kere sevdim, hatırlamadan korkuyu zapt, zapt ettim gamzelerin ve sen.
Su bakışlı duru gule, yağmurlardan arı gule.
Göğsümde yedi bıçak ve sonsuz sızı bırakarak umudunu kestiğim ilk yerden
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni yarı.
eve döner insan hep. Evden geriye dönerken bir başkasının kapıyı ilk çaldığı anda eve girişini görmüş kadar canım yandı o gece.
Su esmeri duru gule, gülçinden arı gule.
Sonra bir patikada kendimi bulup düzlükte tekrar kaybettim.
Bir göz vurup dönüp gitme, koyma beni dara gule.
Düzlükte tekrar kaybettim. Birçok kere veda ettim, gidemedim. İstenmediği ilk yerden
Bir göz vurup dönüp gittin, koydun beni yara gule.
eve dönmeli insan hep. İstenmediği ilk yerden eve dönmeli insan hep.